<clears throat> Aleykümselam. X bir dokuz sen misin karbon? Reis çok seri olman lazım. At kanki. <clears throat> Reis seni bekliyorum hadi. Hadi reis. Sen otur dur, ben de şu kapıyı çekeyim. Hadi reis. <clears throat> Neyse oynayacaksan yolla, yoksa kapatacağım ya. Dalga mı geçiyorsun anasını satayım. Son iki dakika bekliyorum.
Kapatıyorum ya, oynamayacak herhalde. Reisim. kırk iki geçiyor. kırk iki, kırk üçe kaç saniye var? Yok, on üç geçiyor. on dört geçe. on dört buçuk gece. on dört otuzda geri kapatıyorum eğer oynamayacaksın. Muteliydin. yirmi gireceksin. Gir kanka, sıkıntı değil. Kaç giriyorsan gir. Para var yani, haberin olsun. Buz var. Artı yedi tane guard var. Karpuz bu şekilde. yüz elli M'e kadar tekte girebilirim. <clears throat> İstersen yüz tekte girek şey atarım. Buz artı yirmi M atarım. Kaybedersen. Hadi de arkadaşlar bekliyor, çıkacağım. Tabancalıya postalarım yo. Geldi bir dinarın. Gel seni. Al sana yirmi M attı söyle. Mavi ilk ben kırdım. yirmi bir attın, ben de morum. yirmi bire yine biz battık. Dinar X P dolu. kırk. on yedi on yedi gireceksen yolla. Açtırdın o kadar, bari on yedi M on yedi M'de gir de tam sıfırlanıp kapatayım.
on yedi on yedide gir de sıfır alıp kapatayım tam. <clears throat> on yedi milyon gönderdi söyle. Mor ilk bende de kırdım. Turuncu gitti lan. on dokuz attı. Ben de siyahım. on dokuza yirmi üç herhalde. Ben de. Go'layacaksan otuz dört M yolla. Aynı hesaba geldi oğlum. otuz dört M var. Go'layacaksan yolla. Karpuz böyle. otuz dört M attı söyle. Siyah ilk ben demiş, kırdım. yirmi dört attı. Ben de morum. yirmi dörde on, yirmi dörde yirmi iki. Sen kazandın. Ne kadar attı? altmış sekiz M. Buzum var. Artı yedi guardım var. yüz, yüz, yüz yirmi M falan destekleyebiliyorum. Tekte gireceksen yapıştır. Son şey zaten. Anasını satayım bir biz batıyoruz diyorum ya. Yalan yalan sanıyorlar. Al bak yine battık. Bu seksen M. beş tane de guard koyarım. yüz M yaparız. Buzlar üç. İksir üç. yüz M yaparsan yolla seksen M de girebilirsin buz karşılığında. Kazanırsam buzu veririm. Piyasada yani buz çok dönmüyor zaten piyasada. altmış yedi M atsam ne vereceksin? altmış yedi M'e karşılık ne verebilirim ki? Hesap makinesi. Kanka düz seksen at, şey atayım. Buzu atayım. altmış yedi ile uğraştırma beni. altmış yedi. üç yok. altmış yedi sıkıntı. Düz seksenle buz girelim istersen. altmış yedi atsan ne ver, ne vereceksin? Kanka altmış yediyi direkt tamamlayacak bir şeyim var mıdır ki? yedi guard artı zombi var. Guard'ı beşten say. yedi çarpı beş otuz beş. Artı dört sekiz otuz sekiz otuz dokuz emlik guard zombi var. Bir de buz var. Yani girersen hepsini birden girersin. Yok diyorsan otuz sekiz em at, guard ve zombileri atayım. otuz sekiz dokuz yani otuz dokuz em işte. otuz, otuz sekiz em girek. Yolla. Girersen buz seksen em. Katlarsan alırsın. Çünkü piyasada çok buz yok. Satıcı falan bulamayız. Gösterdim. <clears throat> otuz sekiz em attı söyle.
Pembesin. Ben de maviyim. on altı. Adam yine katladı. Şu an neyin var bende? otuz sekiz otuz sekiz de altmış yetmiş altı. dört M atarsan e, katlarsan buz atabilirim, haberin olsun. Yoksa dünya zayılar. Gollarsan full dört M atıp yetmiş altı emin var şu an bende. yetmiş altı gollarsan üstüne dört M atıp şey veririm, buz veririm. on da alırsın, daha oynamayız, salarım zaten. Bakacaksın birlikte keyfin midir? Selim yine battık Selim. Kanka bakacaksan niye tef attın onu anlamadım. otuz beş yedi guard yapıyor. Oğlum dört sekiz çok yapıyor. otuz dokuz sekiz yapıyor. otuz sekiz ne yapıyor? otuz dokuz sekiz yapıyor. Artı dört virgül sekiz eşittir. Ee, otuz sekiz bir nokta sekiz. Ben sana otuz altı M atacağım. Al. Girersen buzu seksen M seksen M kabulüm. seksen M seksen M buzda gireceksen gel. Son şey zaten anasını satayım. Hepsini aldın. Bence bunu da gir yani. Zaten iki yüz M yüz M kârdasın. yüz yüz yirmi M. Buzu da alsan iki yüz M. seksen M'de girerim kabulsen. Seri cevap ver de ben beklemeyeyim seni o zaman. Eyvallah, kolay gelsin.